Ligler yüksek. Yani yüksek elo'dayız.
Evet evet. Haytelo abi, haytelo.
Bayağı gelen var. Dörtlü peşimizde.
Bayağı iyi.
Bizden aynı yere iniyorlar galiba.
Aynen ikili de var.
Hemen silah bakın abi.
Aa, iki dörtlü daha indi.
Birini baydım.
İçeride var bir tane.
Bunun silahını alacağım da aldırtmıyor ki.
Shotgun aldı. Ya shotgun aldı adam burada. Çok güzel.
Bayıldım.
Abi reload etmiyor, beni tutsanıza.
Ben, ben tutuyorum. Ben tutuyorum. Bende şey var. Ben tutuyorum.
Ha, tamam abi.
Siz, bende mini var. Ben tutayım.
Kafan ne güzelmiş senin öyle ya.
Bak gagalarım ha.
Geli geliyorlar abi.
Kit var mı abi?
Yok lan ne kiti.
Ya, girdiler yana.
Burası geldi abi.
Uzatılmışı versene. Sende ne var silah? Ha, tamam.
Abi V S S, V S S.
Ha tamam.
Bir baygın abi, iki kişiler.
Bir mi kaldı orada? Oynayalım.
Bir kaldı. Oyna.
Ben oynayamam.
Tamam bitti bitti.
Helal. Ben bandajınız falan, kitiniz bir şeyiniz varsa hayır demem.
Gel bana gel. Bana gel, bana gel.
Ben şu seviyeyi atlatıyorum. Oraya bir şey atacağım. Görüş atacağım.
Ee, dokuz milimetre varsa ben hayır demem bu arada, bilginiz olsun.
Ben iki yedi altmış iki oynuyorum ya.
Ben de oyunun sesi çok fazla, ben biraz kısmam lazım.
dört x falan atalım. Red Dot dört x.
Elektrik mi doldu lan? Orayı sislemişler. Karışık orası bak. Şurada adam var.
Evet, bir silah, bir silah bulalım gidelim oraya. Benim silahım yok.
Ee, U M P var burada.
Cem abi
Burada adamlar var
Şöyle en sollu mu?
arkada şey var.
abi.
O öndeki C dolu Cem abi. Dikkat et.
Tamamdır abi. Oraya yaklaşalım mı? Ne diyorsunuz? Bak adamlar burada.
Ha, bakıyor bak bakıyor.
Neredeler? İnfonuz var mı? Ben göremiyorum.
Şurası. Şu C balkondan bak.
Tamam gel gel gel. Biz sağdan açıyoruz bunlara.
Ferhat'layız.
Ha ben de Cem abileyim.
Tamam biraz yavaş oynayın. Göstermeden oynayın.
Şu duvarın arkasında yat-
Burası çünkü burası karışık, burası karışık, çok karışık.
Seviye yükseltiyorum ben de.
Bayağı bayağı karışık buralar. Cem abi şurada adam.
Ne oluyor bir bakalım yani.
Şurada adam gördün mü?
Görüş atabiliyor musun?
Atlıyorum.
Bir baygın var.
Oy çok ince aldın onu Cem abi.
Görüş atarsan oynarız.
Attım. Aa, dört kişiler abi.
Oo ne Bir baygın.
Oo, bunlar dört.
Biri baygın.
Al.
E, Cem abi baydı birini.
Girelim mi?
Yan tarafta dolu, yan tarafta dolu ama dalamayız ki buraya.
Bak benle gelin.
Girdik.
Üçe girelim bence.
Benle gelin.
Tamam, geliyoruz.
Cem abi arkandayım.
Cem abi onlar da giriyor.
Arkandayım.
Çok güzel. Temizle abi, öyle kaldırırsın.
Oynuyorum.
Ya da şuraya geleyim.
Cem abi gel tutayım seni.
Üst katta biri.
Dönüyorum sana.
Şu an iki kişisiniz abi, dikkat edin.
Burada Ferhat aç, altta. Aa, D B S'i var. Arkadan girmen lazım. Arkadan. Helal.
Tamam aldım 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 aldım.
Çok güzel.
Ee, diğer ekip geliyor yalnız. Hemen yanımızdaki.
Geldiler geldiler. Görüş attılar.
Bir görüş atıyorum.
Dışarıdan geliyor.
Ben de.
Bir görüşü de ben attım.
Biri baygın, birisi kutunun arkasında. Güzel.
Bunlar da bitti.
Helal be.
Of. Kit mit var mı ya bir şey?
Lan adamları tutsaydın, adamları loot yapıyor bak orada.
Loot, loot yapmıyorum kanka şey ya.
Son anda tuttu beni.
E, adını unuttum, bu şey olayı var ya. Seviye yükseltiyor otomatik.
Cem abi seni son saniye mi tuttum ben?
Aynen.
Evet.
Ulan.
Bayağı yemiş ya. Bu adamda bayağı loot var.
Tamam geliyorum.
Hadi gidelim. Bak buraya atladık, temizledik. Loot yaptık ve otuz kişi kaldı. Hani yirmi sekiz kişi var.
Abi çok çabuk bitti gerçekten ya.
Aynen aynen.
Sayı çok çabuk azaldı.
Aha fişek buldum lan.
yedi altmış iki.
Vallahi fişek buldum.
Vallahi mı? Bak buraya iki yüz, iki yüz altmış tane, iki yüz altmış tane yedi altmış iki attım abi.
İçime doğmuş.
Kanka onlardan biraz...
Şuraya atıyorum abi.
Heh, buradasın tamam. Ee, şöyle sana yüz kırk tane ateşledim.
Cem abi bir kastı ama.
Ha kanka dur dur. Dur pardon. Pardon al. Özür dilerim.
Gelebilir. Fişeği elimle koymuş gibi buldum ha. Hile gibi yani. Orada bir tane kulübe vardı. Merdivenden çıkayım dedim.
Bomba attım yanlışlıkla Cem abi, yaklaşma oraya, sis atacaktım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Avgu yapma be.
Abi üç yüz yirmi yönünden bir tane. Allah!
Aa, adam.
Cover'ım, cover'ım yere yatmış. Çekiyordu beni ya. İnanılmazsın sen ya.
Info var mı?
Tepe tepe.
Arka geldi. Tepedeki H S yedi.
Arka da var.
Tepedeki öldü abi.
Arka, arkayı gördüm burada. Şu duvarın arkasında. Dikkat edin. Nereden çıktı bunlar ya?
Son dakika gelir onlar.
Şurada duruyor. Şu duvarın arkasında duruyordu en son. İçeri kaçmadıysa.
Tamam, durmaya devam etsin orada. Durmaya devam etsin.
Kanka oraya görüş atarsan görürüz Gobiş.
Ben rushlayacağım ya.
Bende, ben, bende yok.
Ar tamam ar
Bende boost var. Abi çok kastı bu arada, bir ekip geliyor olabilir.
arkandayım Ferhat.
Şurada köşede sağ, sağ tarafa yakın.
Tamam oynuyorum.
Eğim alarak oyna kanka.
Ben de gördüm.
Aa şurası da var.
Efe ekip geldi abi yukarıdan. Üstünüz var. Bir tane ekip geldi arabayla sağdan.
Ee, üstü gördüm de.
Sis atıyorum buraya. Sağdan araba geldi Ferhat, dikkat et.
Tamam.
Hala bekliyor adam çatıda.
Diğer ekip indi.
Kit var mı Gobiş?
Çatıdakini baydım birini.
Abi kitim yok, sargı bezi bıraktım. Araba geldi abi, dikkat edin. Jeep geldi bir tane.
Ya yine.
Hoppa.
E bu şey bunlar.
Bunlar bizim... Bu niye tutmadı lan?
Bunlar bizim klanda.
Bıraktı.
Kanka bıraktım ya.
Bunlar bizim klanda klanda.
Aynen aynen. Tagleri var.
Bu bizim klanda.
Ghost, ghostluyorlar mı yani?
Ghost ghost. E, tutsanız abi.
Abi can...
Tutsanıza beni. Tamam bunlar bizim klanda bunlar ya.
E...
Gelin gelin.
Bırak saldı mı?
Vurmayın ama. Ben sağ sağ gelin gelin.
Ee, bandaj basıyorum abi.
Ben tanımadım ya. İsimlerini görmedim.
Bu nedir ya?
Ghostçular bitti. Klandakiler mi başladı? <laughs>
Vallahi billahi.
Burada loot var Cem abi. Lazımsa bir şey bakabilirsin.
Ben şu adamın lootuna bir bakmam lazım. Ben burada birini çektim de. O da mı bizim klandan acaba? Tagı ismi ne acaba? Boost var mı? Boost'unuz fazla.
Klandakilere sıkmıyor muyuz?
Ee, yok.
Bu arkadaşlar klandanmış abi.
He, sıkmayalım bunları. Salalım ya.
Tamam.
Gittiler zaten abi.
E niye, niye geldiler? Bir göstermek için mi acaba?
Bir, bir kendilerini gösterip geri gitti.
<laughs>
Var mı o adamın lootunda boost bir şey falan?
Hiçbir şey yok.
Belki bir kask yelek vardır ya.
Cem abi şu ileride bir tane şey var.
Aa.
Buggy var sağda. <laughs> Abi motorla da buggy'yi deviren bir sen varsındır herhalde.
Çok komik. Şaka yaptım. <chuckles> Ay.